Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın. Bayram mübarek olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Yavrum, Adem olmasa zaten bu iki on arar. Kimsenin basından haber olmaz abi.
Evet.
Ali abi kolay gelsin.
Sağ ol başkanım.
Kameramız sende. Bizim köylülere ne diyeceksin söyle bakalım.
Bizim köylülere bol sevgiler, saygılar, hayırlı bayramlar. Başkanım çok güzel bir duygu bu. Allah bu bayramı da kavuşturdu şükür. Allah'a şükür ki şu darbeciler başarılı olamadı. Ülke çukurumun eşiğinden döndü.
Yumuşak
Başkanım. Allah'a şükür memleket darbeyi atlattı. Herkes bütün halkıyla, iş adamlarıyla, askeriyesiyle bütün olarak bertaraf ettik Allah'a şükür. O hainler de inşallah cezasını bulacak.
Hayırlısı inşallah. Peki Ali abi, kurban hakkında ne diyeceğim? İnsanlar niye kurban kesmeli? Kurban etini ne yapmalı? Buzdolabına koyup yiyek mi bir iki yıl, sucuk falan mı yapak? Yoksa ne yapak? Söyle bakalım.
Kurban bir ibadettir. Cenab-ı Allah'ın bir emridir. Yalnız tabii yoksullara dağıtmak, bir sene yemek diye bir şey yok yani. Kesmeyenlere, fakire, fukaraya, garibana.
Mümkün olduğu zaman en kısa zamanda dağıtıp yemek lazım.
Aynen, aynen, aynen.
Durdukça sevap azalır mı diyorsun?
Azalır, azalır.
Peki Ali abi. Var mı başka diyeceğim bir şey?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. Sağ olasın.
Adem'im hayırlı Sağ ol kuzum, Allah razı olsun.
Ramazan abi hayırlı olsun kurbanı. Sen ne diyeceksin? De bakayım.
Ülkemize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey demiyorum kuzum.
Niye kurban kesiyorsun?
Allah rızası için.
He, Allah hayırlı etsin kurbanını. Ömer sen de mi buradasın? Hatice abla kolay gelsin Hatice abla.
Su içen
Sen ne diyeceksin? De bakayım kurbanlar.
Baba. Bayramımız, kurbanımız hayırlı uğurlu olsun cümlemize.
Sen niye kurban kesiyorsun?
Sevabının için niye kesecek? Sevabını almak için. Fakir fukaraya dağıtmak için. Çoluğumuzun çocuğumuzun için.
Allah kurbanını kabul etsin Hatice abla.
Amin, amin.
Şöyle geçelim yenge. Sen de birkaç kelam et ya.
Ben bir şey demiyorum. Allah kabul etsin.
Efe, sen kimsin? Anlat bakalım kendini.
Ben anlatayım. Benim adım Muhammed Efe, soyadım Aksoy.
Güzel ismin varmış. He.
Teşekkürler.
Kimin oğlusun sen?
Ersel'in.
O da iyiymiş. Ersel kim? Bilmez Hacıpaşalılar.
Buradaki.
Ersel hoş geldin Ersel. Köylülerimize bir şey demek istersen.
Vallahi ne diyeyim ya?
Allah kolaylık versin. Evet. Şerif.
Abi.
Allah kurbanınızı hayır etsin.
Allah razı olsun.
Köylülerimize diyeceğim bir şey var mı?
Vallahi herkese iyi bayramlar. Allah herkesin kurbanını kabul etsin inşallah.
Niye kurban kestiniz?
Allah rızası için. Başımızın gözümüzün sadakası için.
Amaç o yani, he? Bir önerin var mı kurban kesenlere? Ne yapsınlar etini?
Vallahi olmayanlara, yoksullara versinler Allah rızası için.
Bir an önce diyorsun yani.
Yani.
Peki.
Bir an önce yerine ulaşsın inşallah.
Tamam, sağ ol Şerif.
Sağ ol abi.
Gülay bayramı mübarek olsun.
Sağ ol
Var mı diyeceğim?